Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda 5 Eylül 2020 tarihinde yapılan bursluluk sınavının 6. sınıf sosyal bilgiler sorularının çözümleriyle sizlerle birlikte oluyoruz. Evet, inşallah yapacağımız bu çözümlemeler sizler için faydalı olur ve sizler de doğru netlerinizi öğrenirsiniz ve arkadaşlar inşallah kazanırsınız temennisi içerisindeyiz. Evet, şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra sorularımızı çözümlemeye başlıyoruz. Atatürk bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Bakalım. Hiçbir millet aynen diğer bir milletin taklitçisi olmamalıdır. Çünkü böyle bir millet ne taklit ettiği milletin aynısı olabilir ne de kendi milliyeti içinde kalabilir. Evet. Demokrasi bilincini geliştirmenin, hayır. Milli kültüre sahip çıkmanın. Evet, cevap bu olacak arkadaşlar. Milli kültüre sahip çıkmanın önemini vurguluyor burada. Ne diyor? Hiçbir millet aynen diğer bir milletin taklitçisi olmamalı diyor. Çünkü böyle bir millet ne taklit ettiği milletin aynısı olabilir ne kendi milliyeti içinde kalabilir. Yani herkes kendi milliyetine sahip çıksın. Demokrasi bilincini geliştirmenin değil. Bunu söyledik. Milli kültüre sahip çıkmanın olacak. Saygı ve hoşgörü ortamı oluşturmanın değil. Bilimsel gelişmeleri desteklemenin değil. Birinci soru B şıkkı. Geldik ikinci soru. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir? Atatürk Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri ihtiyaç sahiplerine destek olmak amacıyla bir bağış kampanyası düzenlemişlerdir. Bu hangisine örnek gösterilebilir? Cevap B arkadaşlar. İkinci soru B. Yardımlaşma ve dayanışmaya örnek gösterilebilir. Dürüstlükle ilgili değil. Misafirperverliğe diyor, bu da değil. Adalete değil. 2 B şıkkı. Geldik 3. Buna göre Fatma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Okul bahçesinde arkadaşının yere çöp attığını gören Fatma, yaşadığımız çevreyi temiz tutmak hepimizin görevidir. Bu konuda duyarlı olmalı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz diyerek arkadaşını uyarmıştır. Evet, buna göre Fatma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğunu, evet, sorumluluk sahibi ki arkadaşlar ne yapıyor? Arkadaşını uyarıyor. Yere çöp attığını görünce arkadaşını ne yapıyor? Yaşadığımız çevreyi temiz tutmak hepimizin görevidir diyor. Yani bu konuda duyarlı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz diyerek ne yapmış? Arkadaşını uyarmış. Yani sorumluluk sahibi olduğunu gösterir. Arkadaşlar arasında sevildiğini hayır. Derslerinde başarı gösterdiğini hayır. Spor faaliyetlerinde görev aldığını hayır. 3 A şıkkı diyoruz. Geldik 4. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da Türklerin konar göçer bir yaşam sürdürdüklerine kanıt olarak gösterilebilir? Bakalım. Devleti ikili sistemle yönetmeleri hayır. Konar göçer olmalarının bir sonucu değil. Vatan sevgisinin gelişmiş olması hayır arkadaşlar. Taşınabilir eşyalar kullanmaları konar göçer yaşadıklarını kanıtlar. Neden?
Çünkü taşınabilir, kolay taşınacak ki konup göçtükleri için eşyalarını kolayca taşımak için böyle bir ne yapıyorlar? Eşya kullanımı benimsiyorlar. Çinlilerle savaş yapmaları değil. 4 C şıkkı. Geldik 5. İlk Türk devletlerinde önemli meselelerin görüşüldüğü danışma meclisine ne ad verilir? Tabii ki buna kurultay ya da toy adı verilir arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde önemli meselelerin, konuların görüşüldüğü danışma meclisinin ismi kurultaydır diyoruz. Sagu değil, Kut değil, Budun değil. 5 A şıkkı arkadaşlar. Geldik 6. soru. Oldukça kolay bir soru. Orhun abideleri günümüzde hangi ülke sınırları içerisindedir diyor. Orhun abideleri günümüzde arkadaşlar Moğolistan sınırları içerisinde yer alıyor. 6D şıkkı. 7. Buna göre Asya Hun Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Altay Dağları eteklerindeki Pazırık kurganından çıkarılan, yani mezardan çıkarılan ve dünyanın en eski halılarından biri olan Pazırık halısının Asya Hun Türklerine ait olduğu kabul edilmektedir. Buna göre Asya Hun Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Madencilikte geliştikleri hayır. Halı madencilikle ilgili değil. Tarımla uğraştıkları değil, dokumacılıkla ilgilendikleri söylenebilir. Çünkü halı çıkarmışlar Pazırık kurganından. Ticaret sayesinde zenginleştikleri, bunu da söyleyemeyiz. 7. sorunun doğru cevabı C şıkkı. Geldik 8. soruya değerli arkadaşlar. Bu uygulamanın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ömer döneminde sınırların genişlemesinden dolayı ülke illere ayrılmış ve bu illere valiler atanmıştır. Devlet yönetimini kolaylaştırmak. Bunun tek amacı budur arkadaşlar. İllere vali atanmasının amacı devletin yönetimini kolaylaştırmak, ordunun güçlenmesini sağlamak değil, tarımsal üretimi yaygınlaştırmak değil, hazine gelirlerini artırmak değil. 8 A şıkkı. Geldik 9. soru. Abbasilerde Beytül Hikme'nin kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Abbasilerde Beytül Hikme'nin kuruluş amacı arkadaşlar bilimle ilgilidir. Beytül Hikme. Bilimle ilgili olduğu için bilimsel araştırmalar yapmak olacak. 9 B şıkkı arkadaşlar. Askeri faaliyetleri denetlemek değil, büyük davalara bakmak değil, ulaşımı geliştirmek değil. 9 B. Geldik 10. soru. Buna göre Karahanlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Karahanlılar İslamiyet'i resmi din olarak benimsemiştir. Ancak İslamiyet öncesi döneme ait kut inancını, devletin hanedanın ortak malı sayılmasını ve ikili yönetim anlayışını devam ettirmişlerdir. Yani İslamiyet'i benimsemişler ama ne yapmışlar? Bazı gelenekler devam etmiştir. Kültürel kimliklerini kaybetmişlerdir. Hayır. Yöneticiler tarafından seçilmişlerdir. Hayır. Hükümdarın yetkileri sınırlandırılmıştır. Hayır. Türk devlet geleneğini sürdürmüşlerdir. Bu doğru arkadaşlar. Devlet hanedan ortak malı sayılması, ikili yönetim anlayışı, bunlar Türk devlet geleneğidir. Yani gelenek haline getirmişler. Geçmişten gelen bir uygulamayı devam ettirmişler. Cevap D. 10 D şıkkı diyoruz.
Evet, 11. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerinden biridir? Müslümanların elindeki kutsal yerleri alma düşüncesi, bu dini arkadaşlar. Kutsal yerlerde için dini. Avrupalıların Hristiyanlığı yayma amacı dini. Bizanslı Türklere karşı Avrupalılardan yardım istemesi, bu siyasi. Doğu'nun zenginliğini ele geçirme arzusu, Doğu'nun zenginliğini ele geçirme arzusu, bu da ekonomiyle ilgilidir diyoruz. 11C. Geldik 12. Türkiye Selçuklu Devleti'nde kervansaraylar aşağıdakilerden hangisini geliştirmek amacıyla yapılmıştır? Kervansaray duyarsak aklımıza ticaret gelecek arkadaşlar. Çünkü ticaret yolları üzerindeki konaklama yerleriydi diyoruz kervansaraylar için. Geldik 13. Haritada 1, 2 ve 3 olarak numaralanmış kıtaların isimleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakalım, aşağıda haritada bazı kıtalar numaralandırılarak gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar 1 ile gösterilen yer Avrupa olacak. O zaman şunlar gitti. 2 ile gösterilen yer Afrika olacak. Bu da gitti. Cevap C olarak çıktı. 3 ile gösterilen yer de Asya. 13 C şıkkı. Geldik 14. Buna göre Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi mutlak konum ile ilgilidir? Mutlak konum bir yerin paralel ve meridyenler ile ifade edilen, yani ekvator ve başlangıç meridyene göre belirlenen konumudur. Yani hangisi bununla ilgilidir diyor. Bakalım. Kuzey yarımkürede yer alması, işte dünya ekvator tarafından iki parçaya bölünüyor. Kuzey yarımküre ve güney yarımküre. Bu paralel ve meridyenlerle alakalı olduğu için 14 A şıkkı doğru cevap. Kuzey yarımkürede yer alması ifadesi mutlak konumla ilgilidir. Asya ve Avrupa kıtaların birbirine bağlanması, bu özel göreceli konum. Batısının doğusuna doğru dağların yükseltisinin artması, bu da özel göreceli konum. Üç tarafının denizlerle çevrili olması yine özel göreceli konum arkadaşlar. 14 A şıkkı. Geldik 15. Türkiye fiziki haritasını kullanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşabiliriz? Eğitim durumuna ulaşamayız, sağlık hizmetlerine ulaşamayız, madenlerin dağılışına ulaşamayız ama yeryüzü şekillerine ulaşabiliriz. Çünkü Türkiye'nin fiziki haritasında yeryüzü şekilleri gösterilmektedir. Hatta bu haritalardaki renkler de yükselti basamaklarını ifade eder. Geldik 16. Ülkemizde yükselti ve engebenin fazla olduğu bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yıllık sıcaklık ortalaması düşüktür. Evet. Yükselti ve engebenin fazla olduğu diyor. Mesela Doğu Anadolu'yu düşünelim. Yıllık sıcaklık ortalaması düşüktür. Doğru. Diğer bölgelerden göç alır. Hayır. Diğer bölgelere göç verir arkadaşlar. Tarım alanları dardır. Doğru. Ulaşım olanakları zordur. Doğru. Göç almaz, göç verir. Tam tersi olacak. 16B. Geldik 17. Karadeniz iklimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Pamuk üretimine uygundur. Hayır. Akdeniz iklimi uygun. Yaz mevsimi sıcak ve kuraktır. Yaz mevsimi sıcak ve kuraktır. Hayır. Yaz mevsimi sıcak ve kurak değildir. Pamuk üretimine karasal iklim de uygun aslında arkadaşlar. Yazlar sıcak geçtiği için onu da söyleyelim. Genel bitki örtüsü bozkırdır. Yanlış. Her mevsim yağışlıdır. Bu doğru arkadaşlar. Karadeniz iklimi için her mevsim yağışlıdır diyebiliriz. 17D.
Geldik 18. Akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre yüksekte kalan geniş düzlüklere ne ad verilir? Tabii ki plato adı verilir arkadaşlar. Burada düşmeyelim. Ovayı da vermiş. Mutlaka bazılarımız düşmüş olabilir. Akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre yüksekte derse plato, alçakta derse ova arkadaşlar. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi beşeri coğrafyanın inceleme konularından biridir? Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya var değil mi arkadaşlar? Mesela Karadeniz ormanlarındaki ağaç türleri, bu yani beşeri coğrafyayla ilgisi yok. Akdeniz kıyılarının turizm faaliyetleri mesela insan kaynaklı olduğu için değil mi? İnsana bağlı bir ekonomik faaliyeti olduğu için bu beşeri. Doğal Anadolu'nun iklim özellikleri bu fiziki coğrafya. Türkiye'deki yeraltı kaynaklarının dağılışı bu da yine yani nedir arkadaşlar? Doğal oluşumlu olduğu için fiziki coğrafya diyebiliriz. Evet. 19. sorunun doğru cevabı B şıkkı arkadaşlar. Beşeri coğrafyayla ilgilidir. 20. soru. Bu kişinin yaşadığı yerde hangi iklim tipi görülmektedir? Yaşadığım her gün sıcak ve bol yağışlıdır. Burada tropikal orman, yağmur ormanları bulunmaktadır. Ormanların fazla olmasına bağlı olarak ahşap evler yaygındır. Ayrıca bölgede bol miktarda Hindistan cevizi, mango, kakao gibi tarım ürünleri de ne yapılıyor arkadaşlar? Yetiştirilebiliyor. Evet. Yağmur ormanları demiş arkadaşlar. Hindistan cevizi de yetişiyor. Tabii ki bu söylenen yer nere olacak? Ekvatoral iklim olacak arkadaşlar. Kakao falan demiş. Hindistan cevizi demiş. Çöl iklimi değil, kutup iklimi değil, karasal iklim değil. 20 A şıkkı. Geldik 21. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Tabii ki burada neye vurgu yapıyor? Yardımlaşmaya vurgu yapıyor değil mi arkadaşlar? Cömertlikle ilgili değil. Merhamet değil, hoşgörü değil. 21 C. 22. soru. Bu bilgiye göre ilk Türk toplulukları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İlk Türk topluluklarında ölen kişi kıymetli eşyalarıyla beraber kurgan adı verilen mezarlara gömülürdü. Ölen kişi eşyalarıyla beraber gömülüyor. Yerleşik yaşama geçtikleri hayır. Savaşçı özelliklerini kaybettikleri hayır. İdari teşkilatın geliştikleri hayır. Ölümden sonraki yaşama inandıkları bu söylenebilir arkadaşlar. Ahiret inancı 22 D şıkkı. Geldik 23. Fiziki haritada kullanılan yeşil, sarı ve kahverengi gibi renkler ve tonları aşağıdakilerden hangisini gösterir? Şimdi arkadaşlar bu önemli bir konu, az önce söylemiştik. Fiziki haritada kullanılan yeşil, sarı, kahverengi renkler yükselti basamaklarını gösterir arkadaşlar. Cevap B. İklim türleri değil, yeraltı kaynağı değil, bitki örtüsü değil. 23 B. Geldik 24. Yüz ölçümü en küçük olan kıta aşağıdakilerden hangisidir? Avustralya ya da Okyanusya'dır arkadaşlar. Yüz ölçümü yani toprağının küçüklüğü, toprağı en az olan, en küçük olan kıta Okyanusya ya da nedir arkadaşlar? Avustralya'dır diyoruz 24A. Geldik 25.
Aşağıdakilerden hangisi Türkçenin bozulmasına yol açan sebeplerden biri değildir? Yabancı kelimelerin dilimize girmesi var. İş yeri tabelalarında yabancı kelimelerin kullanılması, bu da var. Genel ağ ortamında Türkçenin yanlış kullanılması, bu da var. İnternet ortamında diyor. Teknoloji ve buluşlara Türkçe isimler verilmesi, bu Türkçenin gelişimine katkıda bulunur. 25 D şıkkı arkadaşlar. 5 Eylül 2020 tarihinde yapılan bursluluk sınavında 6. sınıf sosyal bilgilerde çıkan sorular ve çözümleri bu şekilde arkadaşlar. İnşallah iyi yapmışsınızdır. Bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.